Ya ben çok güzel yerleşmiştim. Ama Hatay İmparatorluğu bana saldırdı ya. Hatay bak kaşınma ya. Bey ha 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 zaten bir bebeksin. Ha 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 ha. Abi tamam özür ya. Para veririm sana lütfen abi. Abi lütfen abi. Abi istediğin şeyi yaparım abi. Abi lütfen lütfen. O zaman bütün topraklarını vereceksin lan. Tamam abi. Ya onu nasıl da kazıkladım değil mi arkadaşlar ya? Kazıklamak bu kadar kolay işte. Ya Irak bir şey der bile. Irak ne oldu? Senin kardeşin Suriye'ye gitti. Hatay İmparatorluğu. Ya senin kardeşin değildi. Suriye sevdiği bir kent. Ne olur beni, bana saldırma, tamam mı? Belki saldırırım, belki saldırmam yavrum yahu. Hadi dedim ya ben sana saldırmaya devam ettim. İran gerçekten topraklarını aldım ben. Ben sandım lütfen. Saldıracağım oğlum bak. Sen adam olsan bir şey demem ama sen adam değilsin. Bir bebesin. E, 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 yazıklar. A, a, daha onları aldım. İ, a, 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 a. Azerbaycan şükür Nahçıvan'ı aldım ya. Sen Müslümansın bir şey olmaz. Nedenmiş kaplumbağa dedem oğlum? Bak neden niçin sormayın bana, yoksa kaplumbağa dedem, kaplumbağam dedem için diye cevaplar veririm ben. Şu Ermenistan'ı yok etmek istiyorum artık. Ama ben seni yok ederim ha, adam ol. Tamam abi. O zaman Azerbaycan, o zaman o seni yarın alacak. Şeylerini de ben alacağım. Ve Bakü'de sıkışacağım. Tamam mı ha? Yoksa tamamını işgal ederiz, tamam mı? Artık böylesin Azerbaycan. Adam olmazsan Ermenistan'la beraber seni işgal ederiz. Türkiye yok ya. Türkiye yok. Çok güzel Ermenistan ya. Ama birazcık kötü. Ya çok güzeller. Niçin güzel? Türkiye belki doğabilir hemen. Doğmaz be hemen. Doğacak, doğacak. Bence doğacak. Bence doğmaz net. Ama doğacak. Ben demiştim. Türkiye geldi ve alıyor. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Artık çok büyüğüm ve sizi yok edeceğim. Oğlum oğlum oğlum. Sizi yok edeceğim. Hey Çin. Ne oldu lan? Bak sana bir şey söyleyeceğim. Ne söyleyeceksin? A B D'yi Allah mı le? He Allah. Yahu. Ne çok iyi bir toprak aldık le. Değil mi Çin yahu? Şimdi toprak almaya devam edelim. Çünkü A B D bizi görmüyor. Çünkü bebeğiz daha yahu. Onun karşısında değil mi? Evet bizi görmüyor lan. Çünkü o bir bebek. Ha, ha, ha. Ben daha büyüğüm ama değil mi? Hey daha büyüksün Rusya. Hakkım var. Çin sıra sende. Tamam oğlum. Ben de o zaman. Ya ben de geldim. Rusya çok güzel değil mi A B D'yi almak? Eyvallah ya. Çok güzel. Ne diyeyim ben de. Kanada ile Amerika'da sıkışıyorum. Beni alabilirler ama sen kaçabilirsin. Tamam. Kaçarken de ben Washington'ı alınca sana da toprak vereceğim. Tamam. Ortak anlaşma tamam mı? Bozarsan seni alırım ha. Adam ol. Tamam abi özür dile. Tamam özürünü kabul ediyorum ama daha öyle deme tamam. Lan benim siyasi haritasında ne alıyor Rusya bak. Rusya senin bebe Rusya'sı bak. Bebe Rusya. Ya ben bebe değilim. Sen bebesin. Daha ben ölürsem sen genç olacaksın le. dokuz kilometresin le. Yo dokuz kilometre değil. on. Ama çok kişi dokuz diyor değil mi arkadaşlar? Öyle demiyor musunuz? dokuz kilometre aslında ya. Hayır on. Hayır dokuz. Hayır on. dokuz buçuk. Hayır on. Hayır dokuz buçuk. Hayır on. Tamam ben seni halkam. Yeter öyle ya. Hep ben, ben konuşayım. Sen de konuşmuyorsun. Ben sesim kısacak. Yahu. Çok büyük bir ülkeyi hopladık. Büyük büyük bir ülkeyi hoplamak güzel ha, değil mi? Eyvallah haklısın. O daha büyük. Ama bizim haritalarda A B D daha büyük. Hadi videoyu bitirelim. Part iki için elli like le. Eyvallah elli like.